Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağız. Evet arkadaşlar, şu anda herkesin oynadığı çok popüler oyun olan Brawl Stars'ı oynuyoruz arkadaşlar. Tabii şu kameraman düzgün çekirse. Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları sadece bir saniye içinde yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun zamandır video atmıyorum biliyorum. Hadi ve başlayalım. Evet, şu anda İlk diyor ki bizim öğretmenimiz, Brawl Stars hoş geldin diyor. Evet, şimdi yürüyerek elmasları topla diyor. Hadi bakalım topla. Tüm elmasları topla. Tamam. Harika diyor. Bize şu anda öğretmenimiz harika diyor. Şimdi diyor ki şu kameraman çekersem atacağım. Robotları nişan çekimiyle öldür diyor. Tamam, öldürür. Bunlar da robot muymuş ya? Ben bu oyunu bu arada ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Ha, ne diyor? Ee, bir şey diyor işte. Burada. Anlamadım, bir şey diyor. Şimdi bas bırak diyor bak. Şöyle. Şimdi bak şöyle de vurabiliyormuşuz. Evet. Hadi bakalım. Hmm, süper özelliğini at diyor. Tamam, süper özelliğimi attım. Tamamdır. Hadi bakalım. Hadi. İsmim. İsmim. Ya Zarp. Aynen. Tamam diyelim. Kullanmış Yazar T Türkiye. Yazar Türkiye nasıl kullanıldı? Yazar Türkiye. Aa, şöyle bir şey yazalım. Dur, Yağız Alp değil. Benim adım. Ha tamam. Yaşım. Benim yaşım altı. Elmas kapmaca moduna giriyoruz. Evet, bu arada arkadaşlar bu oyun yeni güncellendi. Sakın hediyelerinizi kaçırmayın. Aman diyeyim, kaçırmayın hediyelerinizi. Anam bak şimdi burada düşmanlarımızı öldürüyoruz. En çok elması toplayan rakip kazanıyor yani bu oyunda böyle. Şimdi arkadaşlar bu arada şu abone olduktan sonra orada yanında bir zil tuşu çıkıyor da ona böyle basın diding desin ki video attığımda anında sizin telefonunuza mesaj gelip haber versin. Anladınız?
Hadi bakalım. Şimdi şöyle seri tak. Şuna tak. Şak şak. Şöyle yapalım. Aa, vurmayın be. Dur. Bak topu katlıyorum. Bom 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 bom. Bom. Şak. Şak, al bakayım sana. Ay ah. Arkadaşlar ya şu kameraman bir düzgün çekse videoda güzel olacak biliyorum ya. Çok az like atıyorsunuz. Bir bakın arkadaşlar, hedefimiz böyle şey like gelmesi ya. yüz like gelmesi hedefimiz. Evet arkadaşlar. Böyle bir ekran açılıyor size. Bakın arkadaşlar, şurada böyle Brawl Pass diye bir şey var. Burada böyle görevleri yaptıkça size böyle bir şeyler veriyor işte. Anladınız? Bak şurada etkinleştir, şöyle şöyle dükkana geldim, al. Alın arkadaşlar, bakın şöyle dükkana geldiğinizde önünüze böyle teklifler çıkabiliyor. Arkadaşlar. Bakın mesela burada on dokuza bir tane mega kutu var. Teklif. Normalde bu seksen lira basmış, dokuza düşmüş. dört adet mi? Ya ben bunu, babam oynuyor ya, bu oyunu alırdık aslında. Aa, çok kötü oldu ya. Arkadaşlar şu kameraman, ha tamam. Arkadaşlar şimdi biz buraları falan boş verelim. Hemen ilk maçımıza geçiyoruz. Evet arkadaşlar. Geçtik. Hmm. Harita değişik geldi. Harita değişik geldi. Hmm. Şöyle, şöyle. Hayır. Ha, şöyle yapınca da geri çıkıyor. Şöyle, şöyle. Ha, takım bizi koruyun. Ha, tamam. Bu arada arkadaşlar numarasını verin ki sizle arkadaş olabilirim. Hesap çalma demiyorum. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Stars'ta bildiğiniz karakterler, taktikler varsa mutlaka söyleyin. Benim bilmediğim şeyler varsa diyecektim ki öldüm. Bu arada arkadaşlar ölünce tüm elmaslarınız yere dökülüyor yani. Önce böyle tekrar doğuyorsunuz ama böyle şey oluyor ya, böyle elmaslarınız gidiyor yani. Çok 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 çok. Hadi bakalım.
Arkadaşlar böyle. Hah, şu anda biz kazanıyoruz. Ha tamam, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Al bakalım, al, al. Alın bakalım size. Tamamdır. Ve ilk maçımızı aldık arkadaşlar. Bu arada videoyu fazla uzatmayacağım siz çünkü. Uzun videoları seviyor musunuz siz bilmiyorum çünkü. Bu arada arkadaşlar uzun video seviyorsanız bana hemen söyleyin, tamam mı? Ne diyor orada? Kutup ayağına bas. Şöyle şöyle şak şak. Böyle diyor. Bu arada arkadaşlar hesap numaranızı verin ki ben böyle sizin hesaplarınızı gezebileyim. Yani canım belki orada oynamak ister diye düşünüyorum yani. Öyle diye düşünüyorum. Hmm, dokuz yüz kupa. Yuh. Bu arada arkadaşlar bu Brawl Stars serisinin böyle bu Brawl Stars oyununun seri haline gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen bu videoya kaç like gelsin? Bakın arkadaşlar on like gelirse bu videoyu devam ettireceğim arkadaşlar. on like yeter. Fazla istemiyorum ya çünkü kaç abonemiz var bizim? iki yüz falan var ya. Çok az aboneyiz ya arkadaşlar. Lütfen desteğinizi gösterin ya. Ne olur. Tam şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şak şak. Tamamdır. Oy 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 oy. Wow. Ya benim tüm elmaslarımı aldılar. Bu arada arkadaşlar bizim çubuğumuz ve rakibin çubuğu var. Bakın ucundan gözüküyor size. Yani gözükebilir. Şak şak. Şöyle. Bu arada arkadaşlar merak etmeyin, ben görüyorum onları. Onların dört elması var. Bizim de dört elmasımız. Hayır. Hayır El Primo. El Primo. Ay ay. Hayır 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 hayır. Aynen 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 canımı dolsun. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Son anda kaçtık. Çok güzel çok güzel çok güzel arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ı ve bu Brawl Stars son zamanlarda çok popüler. Yani bu Brawl Stars'ı yüz milyon kişi oynuyor. Aynı şu çöp adam savaşları çekmiştim ya on dakikalık. O gibi yani. Anladınız? O, o. Hı, tamam. Şöyle. Şöyle. Hayır ölüyorum. Bu arada arkadaşlar bu fazla uzun bir video olmayacak, böyle dokuz dakikalık on dakikalık falan filan video olacak arkadaşlar.
Hatırlasın yani kaybediyorduk arkadaşlar. Vallahi yıldız oyuncu benmişim. <laughs> Tabii de ben olacağım. Kim olacak? Zafer. Ha tamam. Aa, ben şuraya tıklayacağım. Aa, karakter. Bu arada arkadaşlar on kupaya geldiğinizde böyle size Nita diye bir karakter veriyor böyle. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun yani. Böyle. Ha, Nita seç. Ücretsiz. Aa, ücretsiz bir şeyler var. Ben çok severim ücretsiz şeyleri. Hihi. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar şimdi bir tane daha maç oynayacağız. Ama bu son maçımız olacak. Çünkü video on dakikalık olacak. Yani on bir dakikalık falan falan olacak. Ta on ikiye, on üçe, on dörte falan çıkartmayı bilemem yani. Yarım saatlik olmasın video yani. <sighs> Yani hadi bakalım. Of of gitti. Bence bu Brawl Stars videosu çok güzel izlenecek ya. Çok güzel. Çak çak. Bu arada arkadaşlar bu videoya tam tamına on like gelirse arkadaşlar bu Brawl Stars serisi böyle seri haline gelebilir. Anladınız? Bu Brawl Stars oyunu seriye gelebilir böyle seriye. Hadi bakalım arkadaşlar. Oo, oo hayır ölüyorum. Kaç kaç kaç. Kaçın. Kaçın. Aferin ya ayı. Ayı aferin, dur yenileyim ayımı. Ayımı yenileyim. O ayı orada onları oyalarken. Ha şöyle. A, a, a. Ya bana bırakın da birazcık ulti kasayım ya. Bu arada arkadaşlar şey var ya böyle sarı oluyor, ondan sonra tekrar gri oluyor. İşte o sarı kuru kafa arkadaşlar, onun adı süper özellik. Süper özelliğinizi böyle farklı süper özellikler var böyle oyunda. Karaktere göre süper özelliği var. Mesela Mesela şöyle bir karakter olsaydı. Mesela oyunda şöyle bir karga var. Oyundaki karganın böyle mesela zıplamalı bir özelliği var. Öyle öyle. Mesela karga uçar böyle zıplıyor. Anladın? Öyle. <laughs> Güzel bir şey. Evet arkadaşlar. Aa, oyunun yeni güncelleme geldi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.